Vakıf Sekreteri Sayın Mustafa Dülkadiroğlu okuyacak. Dinleyelim lütfen.
Yurttaşlar, değerli basın emekçileri, Türk milletinin bin dokuz yüz altmışlarda tekrar şahlanmış ikinci Milli Kurtuluş Mücadelesi'nin simgeleşmiş adları Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin Yılın'ı idam edilmelerinin kırk dördüncü yılında yine sevgi, özlem ve gururla anıyoruz. Onlar idam edildiğinde çocuk olanlar bugün ellili yaşlarda. O günden bugüne denizleri görmeyen, onlarla aynı zaman diliminde yaşamamış on kuşak insan doğdu, büyüdü ve yetişkin oldu. Onları idam ederek fiziken yok edenler, deniz gezmişlerin zamanın külleri içinde unutulup gideceklerini düşünmüşlerdi. Oysa tam tersi oldu. Aradan geçen yıl, geçen kırk dört yılda denizler her geçen yıl büyüyen ve genişleyen bir sevgi seli içinde Türk halkının her kuşaktan milyonlarca insanının gönlüne yerleştiler. O gün idamlara el kaldıranlar zamanla eylemlerini savunamaz oldular. İçlerinden biz hata yapmışız, denizler haklı çık çıktı diyenler çıktı ve çıkıyor. O gün idamlar konusunda tepkisiz olan milyonlar bugün denizleri özlem ve sevgiyle anıyorlar. Değerli halkımız, değer bilir halkımız kırk dört yıl sonra bugün onları on binlerce deniz, Yusuf ve İnan'la her gün kucaklayacağı oğulları kızları sayarak bağrına basıyor. Amerika'nın altıncı filo askerlerinin denize döküldüğü Dolmabahçe altmış sekiz, Deniz Gezmiş önderliğinde gençliğimizin e, gelecek kuşaklara bir armağanı oldu. Amerikan emperyalistleri ise emperyalistlerine ise onları nelerin beklediğini gösteren bir ders. kırk dört yıl sonra arkadaşlarımızı bir kez daha anarken küreselleşmeyle dünyanın tek efendisi olma seferine çıkan, bu uğurda Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren A B D emperyalizmi ve müttefikleri bir yanda bölücü terör, diğer yanda yobaz terörüyle ülkemizi de Irak ve Suriye'ye çevirme peşindeler. Onlar yaşadığımız coğrafyayı cehenneme çevirirken ve vatanımızı etnik ve mezhepsel bölünme tehlikesiyle karşı karşıya bırakırken içeride bunun derebeyliklerinin ve sultanlığının kurulmasının manevraları yapılıyor. altmış sekizler olarak bilinmesini isteriz ki, bir, tehlikenin farkındayız. Hem emperyalist yağmacılığa hem de bölünme ve sultanlık hesaplarına fırsat vermemeye. Tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye uğruna şehit olan arkadaşlarımızın yolunda gitmeye, bugün vatan bütünlüğü için savaşan şehitlerimizin mücadelesini savunmaya kararlıyız.
İki. Türkiye halkını ve tüm devrimcileri önümüzdeki dönemde emperyalizmin işbirlikçiliğine, yenisiyle, eskisiyle ortaçağ gericiliğine, dinsel ve etnik bölücü, bölücülük amaçlarında birleşenlere karşı kararlı bir tutum ve mücadele içinde olmaya çağırıyoruz. Her gün canımız yanarak öfkeyle seyrettiğimiz olumsuzluklar tablosunun yanı sıra Türkiye'de ve bölgede emperyalizm ve gerici güçlerin yenileceği bir dönemi müjdeleyen gelişmeler de ortaya çıkmıştır. altmış sekiz devrimciliğinin temsilcisi olarak ülkemizde ve bölgemizde emperyalizmin ve gericiliğin bir kere daha, bu kez bir daha geri gelmemek üzere yenileceğini kesinlikle biliyoruz. altmış sekiz devrimciliğinin temsilcileri olarak tarih bilincimiz, bilimsel düşünce yeteneğimiz, aklımız, insanlığın yeni, yenilmez ilerleme isteği ve halkımızın emperyalizme karşı savaş konusunda yüz elli yıllık bir geleneğe sahip olması bu inancımızın temelidir. Dünyadaki ilk Milli Kurtuluş Savaşı'nın kazanıldığı bu coğrafyada emperyalizm ve işbirlikçileri mutlaka bir kez daha yenilgiye uğratılacaktır. Yine ya istiklal ya ölüm diyoruz. Kahrolsun Amerikan emperyalizmi ve işbirlikçileri. Ne A B D ne onun kuklası A B. Yaşasın tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye. Yaşasın eşitlik, kardeşlik, barış, birlik içinde insani değerlerin ve emeğin en yüce olduğu, değer olduğu Türkiye.
Kahrolsun Amerika! Kahrolsun! Bağımsız Türkiye! Bağımsız Türkiye! Bağımsız Türkiye!
Layıktır, layık olacak.
Basın açıklaması. Hayır. Basın açıklaması. Fotokopi. Basın açıklaması kimdeyse basına dağıtmak üzere çıkarsın.
Şimdi arkadaşlar,
Ha burada arkanızda.
değerli arkadaşlar, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Sayın Serdar Bey konuşacak.
Bir dakika. Başka konuşacak olan var. Oraya yanaş.
Buyurun.
Serdal Kuyucuoğlu. L ile bitiyor.
Teşekkür ederim. Çok değerli arkadaşlar. Üç tane fidanımızın idamının kırk dördüncü yılı. Onları sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Onlara idam kararı veren ve kalemleri kıranlar ve onların idamı için mecliste onaylayanlar, karar verenler Bugün hatırlanmıyorlar veya başları önlerinde geziyorlar. Ama bu idam edilen üç tane arkadaşımız bugün milyonların kalbinde yaşıyor. Onları öldüremediler. İnsanların kalbinden sökemediler. Bugün altmış sekizin Haziran'ında Dolmabahçe'de bir aradayız. Burası denizlerle birlikte Amerikan emperyalistlerinin geldiği, yanaştığı iskele. Hep birlikte biz denizlerle beraber burada Amerikan emperyalizmi ve onların askerlerini denize döktük. Ama Amerikan emperyalizmi ve onun uzantıları Türkiye'de, Orta Doğu'da ve dünyanın değişik yerlerinde yine değişik şekillerde sömürü düzeninin devam ettirilmesi için her türlü çabayı gösteriyorlar. Türkiye'yi de Orta Doğu bataklığına çekerek kullandık, kullandıkları taşeronlar gibi kullanmak suretiyle hem Türkiye'nin içini hem de ülkenin bu bölgesini karıştırmaya devam ediyorlar. Ama bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devrimciler, yurtseverler, ülkeni, ülkesini sevenler buna direnecekler. Türkiye onların at oynatacağı yer değildir. Türkiye'de demokrasi için, özgürlük için zalimlere karşı hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Bu mücadele o gün bitmedi. Onların ışığıyla devam ediyor ve devam edecek. Milyonlar bunu savunacak. Hep birlikte Türkiye'nin tekrar tam bağımsız olması için, özgür bir ülke olması için, demokratik bir ülke olması için hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Onların anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir dakika. Ee, sevgili arkadaşlar, altmış sekizler Birliği'nin yaptığı tören, önce konuşmalar yapıldı. Bir dakikalık saygı duruşu ve sonra İstiklal Marşı'yla devam edecek. <clears throat> Marşımızın sonunda hep beraber karanfilleri denizlere saygıyla, sevgiyle atacağız. Ve buradan denize atılan Amerikan bahriyelilerine tekrar hatırlatacağız ki buralar tekin yerler değildir. Her gelen emperyalist günün birine mutlaka Türk milletin sert bir çiftesini, tokadını yiyecektir. Teşekkür ederim. Şimdi, şimdi